Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere basit ama yapıldığında etkili olan altı çalım hareketi göstereceğim. Lütfen bu videoyu savunma amaçlı değil, hareket amaçlı izleyin. Bu yüzden hareketlere odaklanın. Gerçek hayatta bu hareketi nasıl yapabilirim onlara odaklanın. Bunun için ise videoyu sarkmadan sonuna kadar izleyin çünkü çok önemli detaylar vereceğim video içinde. Bu basit hareketleri mutlaka çalışın. Antrenmanlarda veya maçlarda mutlaka çalışın. Korkmayın, deneyin. Eğer videoyu beğenip kanala abone olduysanız daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Arkadaşlar geldik ilk çalıma. Bu hareketi yaparken vücudunuzun topa çapraz bir şekil alması gerekiyor. Ve çapraz bir şekil aldıktan sonra ayağımızın dışıyla topa ilk hamleyi yapıp rakibe fake vermemiz gerekiyor. Ve rakibimiz fake'i yedikten sonra ayağımızın dışıyla bileğimiz çevirip temas edeceğiz ve rakip ilk aldığı fake'le kalacak. Biz de hemen rakibi orada bırakıp pozisyona devam edeceğiz. Ve ardından rakibimize ulaşması çok zor olacak. Çünkü biz o sırada pozisyon üretmeye devam edeceğiz ve bu pozisyonu ister asist ister de golle çevirebilirsiniz. Ve gerçekten oldukça klas ve çok kolay bir hareket. Arkadaşlar geldik ikiye. Bu hareketin ismi step over. Ronaldo'nun bol bol kullandığı bir hareket. Nedir bu hareket? Topla rakibin üzerine giderken sürekli ayaklarınızı topun önüne atmaktır. Eminim ki bu hareketi aranızdan birçok kişi yapıyordur. Bu hareketin şöyle bir avantajı var. Çalıma başlamadan önce veya harekete girişte bu hareketi uygularsanız rakibinize çok kolay bir şekilde fake atabilirsiniz. Çoğu futbolcu da bu hareketi bu amaçla kullanır. Rakibi kandırmak için gerçekten çok iyi bir harekettir. Bunu ben de sık sık kullanıyorum. Instagram videolarımdan da görebilirsiniz. Sağ tarafa Instagram'ı bırakacağım. Bunu antrenmanlarda ve maçlarda sık sık deneyin, ihmal etmeyin. Arkadaşlar bu çalımın ismini bilmediğim için Ronaldinho çalımı yazdım. Zaten Ronaldinho'nun birçok maçında göreceksiniz bu hareketi yaptığını. Topu öncelikle geriye doğru yuvarlayarak başlayın. Yön verin ve diğer ayağınızla alıp topu sürün. Böylece rakibinizin fake yememe ihtimali olmayacak. Yani gördüğünüz gibi gerçekten çok klas değil mi? Harekete baksanıza. Sıradaki hareketimiz Ronaldo Chop. Bu da Ronaldo abimizin maçlarda sık sık uyguladığı hareketlerden biridir. İlk adımımızda ayağımızı topun üzerinden geçirerek fake pasa benzer bir hareket yapıyoruz. İkinci adımda ise Ronaldo Chop dediğimiz hareketi yapıyoruz. Hareketi daha iyi anlamanız için ben yavaş gösterdim. Yani bu hareketi yaparken hem fake pasa benzer bir hareket yapmış oluyorsunuz hem de etkili bir çalım hareketi yapmış oluyorsunuz. Bence oldukça etkili bir hareket kankalar, kesinlikle tavsiye ederim. Bol bol çalışırsanız bu hareketi daha profesyonel bir hale getirebilirsiniz. Arkadaşlar sıra geldik beşinci harekete. Sağ ayağınızla topu sürün. Eğer sol ayaksanız sol ayağınızla sürün. Ardından sol ayağınızı topun önünden geçirin ve son olarak sağ ayağınızın dışıyla topu sürükleyip hareketi bitirin. Eğer bol pratik yaparsanız bilekleriniz çok çabuk açılır. Bu benim de çok sık bir şekilde kullandığım bir hareket. Instagram'da da bunun öğretici bir şekilde videosunu çekmiştim. İsterseniz bir göz atabilirsiniz. Aynı zamanda tam bir bilek avcısı hareketi diyebilirim. Nerede olursanız olun bu hareketi mutlaka deneyin beyler.
Arkadaşlar sıra geldik son harekete. Bu ilk iki hareket benim antrenmanlarda ısınırken sürekli kullandığım hareketlerdir. İlk önce ayağınızı topun üzerine koyun. Topu kendinize doğru yuvarlayın ve diğer ayağınızla topun dibine girin. Bu kadar basit. İkinci harekette ise yine benzer hareketleri yapıyoruz. Ayağınızı topun üzerine koyun. Bu kez kendinize değil diğer ayağınıza doğru topu sürükleyin ve kenarından dibine girin. Bu da oldukça basit bir hareket. Üçüncü hareket ise Neymar'ın antrenmanlarda çok sık bir şekilde kullandığı bir harekettir. Bu ayaklarınızın arasına alın ve iki ayağınızla aynı anda topun kenarından vurun. Sonrasında topu kontrol edin ve istediğiniz her hareketi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım bu hareketler sizlere ilham kaynağı olmuştur. Çünkü yapılması basit ve çok da etkili hareketlerdi. Bu arada en beğendiğiniz hareketi yorum kısmına neden beğendiğinizi yazabilirsiniz. Yorumlara okuyacağım. Serinin devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hareketlerin bazılarını Instagram adresimde sizler için paylaştım. Açıklamaya Instagram hesabımın profilini bırakacağım. Oraya tıklayıp videolara bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.